Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hayatımızın geri kalan kısmını güzel ve huzurlu yaşamamız için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alalım ve bu kağıdı yanımızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bu süreçte bütün her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem içine kapanık olan insanların daha sosyal olmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler otuz otuz beş gün içinde etki gösteren işlemlerdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Sorunu yaşayan kişi ve daha sonra bu kağıdı lavabodan suyla gönderin. yirmi yirmi beş gün içinde daha sosyal, daha açık bir hale gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.